Bugün biraz botokstan bahsetmek istiyorum. Çok yaygın kullanılıyor biliyorsunuz. Sadece kozmetik amaçlı değil, tıbbi tedavilerde de kullanılabiliyor. Nöroloji tarafından kullanılıyor, göz hastalıkları tarafından kullanılıyor. Biz biraz estetik tarafına bakalım. Botoksu yaptıktan sonra en sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi şu: ne zaman etkisini gösterir? Bu kişiye göre değişmekle birlikte üçüncü günde bir haftaya kadar, hatta on güne kadar etkisi tamamen oturuyor. Peki ne kadar sürede yapalım botoksu? Botoksa karşı antikor oluşmaması için en az üç ay ile altı ay arasında yapılabilir botoks. Çünkü daha erken aralıklarla, sık aralıklarla yaptığımızda vücut ona karşı bir reaksiyon geliştiriyor ve artık botoksunuz işe yaramayabiliyor. Çok erken yaşlarda botoksa başlamanın çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Aksine otuz yaş altında genelde kozmetik olarak botoks önerilmiyor. Çünkü bu yaşta eğer botoksa başlarsak bence iki türlü handikapı var. Bir tanesi antikor gelişmesi ve ilerleyen yaşlarda işe yaramaması. İkincisi de görüyorum on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, yirmi yaşında gençlerimiz botoks yaptırıyor. Bu birazcık da artık algı bozukluğuna da gidebiliyor. O yüzden bence otuzlu yaşlardan sonra hafif hafif ihtiyaç başladığında yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Aynı zamanda botoks sırasında e, kullandıktan sonra etkinliğini azaltan bazı ilaçlar var. Kas gevşeticiler, aminoglikozit grubu antibiyotikler, bazı tansiyon ilaçlarından kalsiyum kanal blokörleri botoksun yapıldıktan sonra etkinlik süresinin kısalmasına neden olabiliyor. Bir değinmek istediğim şey de bence bu da çok önemli. Artık o kadar çok botoks uygulaması yapılıyor ki ve ehil olan da yapıyor. E, konuyla hiçbir yetkisi olmayan da her yerde botoks yapılıyor. Bunun önüne geçemiyoruz. Bir de bunun ekstra bir şeysi var. Artık sahte botokslar çok fazla ve bu sahte botokslarla gelişen çok ciddi rahatsızlıklar karşımıza çıkıyor. O nedenle botoks yaptırırken bir, ehil ellere yaptırmanız gerekiyor. İkincisi, botoksun sahte olup olmadığından emin olmanız gerekiyor. Bu konuda çok dikkat edelim. Daha güzel görünmek isterken sağlığımızdan olmayalım. Mutlu ve sağlıklı yaşayalım.